DEM'in hazırladığı raporun ne bizim nezdimizde ne de milletimizin nezdinde bir önemi yoktur. Onun için bu rapor bizce paçavradan başka bir şey değil.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, DEM Parti'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Terörsüz Türkiye Komisyonu'na sunduğu rapora sert tepki gösterdi. Destici, parti genel merkezinde düzenlediği basın toplantısında söz konusu raporu yırtarak protesto etti. Basın toplantısında konuşan Destici, DEM Parti'nin sunduğu raporun yeni hiçbir unsur içermediğini savunarak, bu rapor P K K'nın kuruluşundan bugüne kadar dile getirdiği görüşlerin aynen tekrarından ibarettir ifadelerini kullandı. Raporun Türkiye'nin terörle mücadelesine zarar verdiğini öne süren Destici, içeriğini kabul etmelerinin mümkün olmadığını vurguladı. Açıklamalarının ardından Destici, DEM Parti'nin raporunu kameraların önünde yırttı. Bu anlar salonda bulunan B B P'li yöneticiler ve partililer tarafından ayakta alkışlandı. Destici, terörle mücadelede taviz verilmeyeceğini belirterek Türkiye'nin üniter yapısına ve milli bütünlüğüne yönelik her türlü girişimin karşısında duracaklarını ifade etti.